İsmim Deniz Türeli. Antalya Devlet Senfoni Orkestrası'nda keman sanatçısıyım. İzmir 9 Eylül Üniversitesi Konservatuvarı'nda müzik eğitimime başladım. Daha sonra Paris'te 4 yıl okuma şansı edindim. Ondan sonra döndükten sonra da yurda, da Antalya'da hem operada hem senfonide çalıştım. Şu anda da Antalya Devlet Senfoni Orkestrası'nda keman sanatçısıyım. Kendimle anlatacaklarım kısaca böyle. İşte sanat sanat için mi, sanat toplum için mi? Bu aslında çok uzun zamandır tartışılan bir konu ve net bir yanıtı da aslına bakarsanız belki de yok. Çünkü dönem dönem kişilere göre değişmiş, yaptıkları işlere göre, nasıl sanat icra ettiklerine göre değişmiş. Biz sonuçta icracıyız. Ben burada toplum için bir şey yapıyoruz biz tabii ki bir senfoni orkestrasında çalarak. Fakat bu işe başladığımız zaman, yani konservatuvara ilk girdiğimde bunu ne için yaptın diye sorsalar kendim için yapıyorum derdim. Amaç buydu. Yani çoğu kişinin amacı zaten yaptığı şeyden mutlu olduğu için buna devam etmek oluyor ve işte bu sonuçta en sonunda profesyonelliğe ulaştığı zaman toplum için bir şeyler yaratmaya başlıyorsunuz, yapmaya başlıyorsunuz. İşte fakat bir yandan da şöyle bir durum var. Şu anki günümüz yaşamı tabii ki hani bir düzen var ve insanlar sanatını başkasına sunarak hayatını geçirmeye başladığı zaman toplum için oluyor, para kazanılıyor, o şekilde yaşanıyor. Fakat bunun bir de yaratıcıları var. Hani nedir bu müzik tarihi boyunca baktığımız zaman ki diğer sanat dallarında da aynı şeyler geçerli. Pek çok sanatçı işte Mozart'ından Beethoven'ına, Bach'ına mihenk taşı olmuş kişiler sanat tarihinde, müzik tarihinde yarattıkları şeyler kendi dönemlerinde yeterince değer görmemiş. Aradan belki de yıllar, 100 yıl geçtikten sonra değeri anlaşılmış pek çok bestecinin. Mesela Bach'ın pek çok eseri kese kağıdı yapıp sattığı için başka taraflardan, başka büyük besteciler tarafından araştırılması sonucunda bulunup ortaya çıkmış pek çok eseri. Bunun gibi pek çok şey var. Bu adam mesela kilisede org çalarak, kendi eserlerini çalarak para kazanıyor. Ama yarattığı eserler müzik tarihi açısından çok çok önemli. Bu nasıl bir şey oluşuyor? Demek ki bu adam işte sanatı sanat için icra ediyor. Kendi yaratıyor daha doğrusu. Kilisede toplum için çalıyor.
Ama sanat sanat için şeklinde yaptığı şeyler sanat tarihinde adımlara sebep oluyor. Bu mesela Mozart için de aynı şekilde geçerli, Beethoven için de geçerli. Tabii ki hani yarattıkları şeylerin değeri bilinmiş ama tamamen değil. Şu anki değerini hiçbir zaman verememişler. Bunun gibi bir şey bu. Şimdi ben kendim açımdan düşündüğüm zaman ben kendim için çalıyorum tabii ki. Güzel çalmaya çalışmak, işinizi düzgün yapmaya çalışmak, iş ahlakının yanında kendi iç tatmininizle alakalı bir şey. Biz geliyoruz, yeri geliyor işte bir solo konser vermek istiyorsunuz. Solo konser verdik diye biz ekstra para kazanmıyoruz veya bunu para için zaten yapmıyoruz. Aylarca çalışıyorsunuz. O sahneye çıkıp onu sergilediğinizde seyircinin alkışı ve yaptığınız işten duyduğunuz tatmin amaç zaten. Bu amaca ulaştığınız zaman bu mutluluk insanın yaşam amacı haline gelebiliyor. Bunun için yapıyoruz belki de. Maalesef ki zaten şöyle bir durum var. Sadece ülkemizde değil, bütün dünyada bir para üzerine kurulu bir sistem var sonuçta. Bu kapitalist düzen içerisinde artık bakıyorsunuz büyük besteciler kimler diye film müziği besteliyorlar. Zamanında hani opera besteliyorlarmış falan filan belki ama şu an film müziği besteliyorlar ve buradan para kazanıyorlar. Para kazanma yöntemleri bu oluyor. Ama çok ilginçtir mesela John Williams çok çok ünlü, bu yüzyılın en büyük film müziği bestecilerinden. John Williams'ın film müziklerini bütün herkes beğenir. Fakat orkestra için bestelediği, işte sahnede sergilensin diye bestelediği konçertoları, işte orkestra eserleri falan tamamen başka bir tarz. Yani o film müziği gibi diye tabir ettiğimiz melodik armonilerle dolu, orkestrasyon dolu böyle o müzik yerine bir anda çağdaş, yepyeni bir şey adam ortaya koyuyor ve bu da insanların çoğunun aslında o filmlerde dinlediğin müziğiyle tamamen ters geliyor. Pek çok kişinin de hoşuna gitmeyebiliyor. Müzik tarihi açısından bir şey katıyor mu, katmıyor mu bunu zaman gösterecektir. Ama işte toplum için yaratılanlar günümüzde en fazla film müziği bestelemek şeklinde para kazanılabiliyor. İşte ancak besteciler ya da sipariş üstüne bir şeyler besteleyip yarattıkları zaman para kazanabiliyorlar. Amaç para kazanmak değil belki de yarattıklarında çoğu zaman ama bazı besteciler de para içinde besteliyor sonuçta. Hani bu müzik tarihinde de var. Mesela Rossini Yüzlerce eser bestelemiş bir adam ama hani sarayda yeri iyiymiş ve çok da zenginmiş. Bestelediklerini hep sipariş üstüne yapmış. Çok da iyi para kazanmış. Değeri zamanında da bilinmiş. Şu anda da aynı durumda. Ama bazı besteciler ise zamanında da değer görmemiş. Şu an ancak değer görüyor. Günümüzde ise Türkiye'de bütün dünyadan baz alarak bu durumda bir ekonomik düzen var sonuçta. Bu ekonomik düzen içerisinde hayatta kalması için insanların belli bir paraya ihtiyaçları var sonuçta. Bu parasal düzey yükseldikçe sanata da ona göre yatırım artabiliyor. Yani bu bir yüksek kültür sonuçta bizim yaptığımız. Yani popüler kültür değil de daha yüksek bir kültür diye tabir edebiliriz. Nasıl olur? Daha fazla içine girdikçe, daha fazla dinledikçe, daha fazla vakit ayırdıkça keyif almaya başlar insan. Dinleyici açısından da keyif almaya başlar ve popüler müzikten aldığınız keyiften çok daha fazlasını alabilirsiniz zamanla. Bunun için belli bir birikim gerekiyor tabii ki. Bu nasıl oluyor? İşte yurt dışında, Avrupa'da filan insanların gelir düzeyleri çok daha yüksek olduğu için konservatuarlara sırf solfej eğitimi alsın diye çocuklarını gönderiyorlar. Müzikle hiç alakaları yokken çocuklar sadece nota okumayı öğrensin diye gönderiyorlar. Ufak ufak böyle kendi çaplarında bir şeyler çalabilsin diye gönderiyorlar. Tek amacı bu müzikten daha fazla keyif alabilmek oluyor insanların. O zaman da daha fazla değer veriliyor. O zaman da işte bu nasıl bir şey oluyor? Toplum daha zengin olduğu zaman daha fazla yatırım yapabiliyor. O zaman daha fazla bilet fiyatlarından işte sahnelenen şeylerin bilet fiyatları daha yüksek olabiliyor. Böyle bir düzen var. Türkiye'de ise bizim ekonomik düzeyimiz çok daha düşük seviyelerde olduğu için yatırım, sanata yatırım çok daha az yapılıyor. Yani işte devletin katkısıyla ancak sanat kurumları ayakta kalıyor ki zaten bu dünyada da böyledir. Devlet her zaman sanat kurumlarına destek verir. Yani eskiden krallar destek verirdi. İşte kralın, prensin bilmem nenin orkestrası olurdu. Onlar konserler yapardı. Onlar işte kralın bestecisi olurdu. Onlar besteler yapardı. Günümüzde de devlet sonuçta bu desteği vermek durumunda. Çünkü sanat toplumun sağlıklı bir şekilde yaşayabilmesi, ilerleyebilmesi için gerekli olan bir şey. Sanatsız toplumların ne olduğunu zaten hani görüyoruz. Bu nedir? İşte Afganistan'ına bakın. İşte Böyle Afrika'nın geri kalmış toplumlarına, ülkelerine bakın, sanat yoktur. Toplumlar o yüzden kültürel olarak ilerlemedikleri için bu kadar belki de kötü bir yaşam şartlarına sahipler. Fakat aynı zamanda dediğimiz gibi eğer ekonomik düzeyiniz yerinde değilse bu sefer sanata yatırım yapamıyorsunuz. Sanata yatırım yapmadığınız zaman da aynı noktada kalmaya devam ediyorsunuz. Bunun için hani devletin sanata katkıda bulunması, insanların Türkiye'de işte orkestra konserlerine, operalara, tiyatrolara bu kadar ucuz fiyatlara bilet bularak gidebilmesi tamamen bunun içindir ve yapılması gereken bir şeydir. Eğer ki bu desteği ortadan çekerseniz, devlet desteği ortadan kalkarsa o zaman tamamen popülist bir yaklaşımla sanattan para kazanmak amacıyla yapılır. O noktada da işte ortaya çıkacak şeyler ancak toplumun seviyesinin altında olabilir. Çünkü sanat aslında toplumu ileriye götüren bir şeydir. Tarih boyunca görülmüş bir şey. Sanatçılar zamanında değerini görmese bile toplum yavaş yavaş onların seviyesine gelir bir takım yaratan kişilerin. Şimdi bunu elinizden alırsanız, toplumun elinden alırsanız o zaman sadece popüler müzik kalır, popüler sanat kalır. O da o günün trendi gibidir, moda gibidir, gelir geçer. Bundan bir 50 yıl sonra kimse bilmez bunu. Toplumu da ileriye götürmez zaten. O günkü toplum ona ihtiyaç duyuyordur, onu dinler, onu izler. Yarın başka bir şeye ihtiyaç duyar, onu izler, onu dinler. Bu topluma bir katkısı olan bir şey değil belki de.